Başımda fırtına çok sert esiyor. Bağımda uçacak toz da kalmadı. Dertler bölük bölük nefes kesiyor. Yarama basacak tuz da kalmadı. Ömrümde gülmedim, çok acı çektim. Kader böyle dedim, hep boyun büktüm. Sendeledim bazen, kah da diz çöktüm. Bahçemi yeşerten yaz da kalmadı. Dertlerim yordu da nefesim kesti. Beklenen rüzgarım hep tersten esti. Kalem de yazmadı, o bile sustu. Halim anlatmaya söz de kalmadı. Gelecek karanlık, şafak çok uzak. Ömrüm çile dolu, dostluklar tuzak. Artık sona erdik, geldi son durak. Yokuşsuz yolum yok, düz de kalmadı. Yaşarken ömrümde haz da kalmadı.